Şifalıyız Biz kanalından merhaba. Bugün Erzurum ketesinin tarifini anlatacağız sizlere. Hep beraber kete yapımını izleyelim. Malzemeleri anlatalım. 2 kilogram un, 2 adet yumurta, 1,5 su bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. Yarım paket yaş maya, bir miktar tuz ilave ediyoruz. Bu karışımı alabildiği kadar sütle yoğurup kulak memesi kıvamında bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuzu akşamdan hazırlayıp mayalayarak bırakırsak sabaha kadar daha güzel bir hamur elde ediyoruz. Erzurum ketesinde en önemli nokta ketenin içine konulan kavrulmuş undur. Bunun için 1 su bardağı tercihen tereyağı, 2 su bardağı unla kavrularak un hazırlanır. Yağ un oranını belki tutturamazsanız gördüğünüz gibi bir kıvam olursa yeterli. Hamurun yapılışına geçelim, ketelerin yapılışına. Portakal büyüklüğünde parçalar kopartarak hamurdan ketenin yapımına başlıyoruz. Elimizle açıp içine bir miktar, bir kaşık kadar kavrulmuş undan koyuyoruz. Üzerini gördüğünüz gibi kapatıyoruz kenarlardan patlamaması için. Biraz daha açmaya devam ediyoruz. Bir miktar elle açtıktan sonra merdane ile biraz daha inceltiyoruz. Ondan sonra yeteri kadar incelttikten sonra da bunları tepsimize alıp üzerine yumurta sarısı süreceğiz. Şekillerini kendinize göre tepsiye sığdıracak şekilde yapabilirsiniz. Fırın tepsisine serdikten sonra üzerlerine yumurta sarısı sürüyoruz bir fırça yardımıyla. Bir çatal yardımıyla üzerlerine bastırarak bu şekilde. Şimdiden afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.